Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. CSGO'nun mobili diyebiliriz. CSGO'ya benziyor. Böyle bir oyun arkadaşlar. O oyunun adını açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Açıklamaya değil, başlığa oyunun adını zaten yazarım. Başlığa oyunun adını yazacağım arkadaşlar. Oyun bu. Lan İnternete sokayım böyle. Evet, evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz internette sinir hep çıkıyor da bak benim nereden nereye ışınlıyor. Yani nereden nereye ışınlıyor yani. İnternette ışınlıyor. Kim var oğlum orada, kim var? Pat patım onun işini bitireyim. Altı patlarımla. Niye ben oraya ışınlıyorum? Koruma sikini gibi. Ölme lan, ölme lan. Kardeş sağ ol ha. Öldüydüm vallahi. Benim ben oradan başla. Lan bu oyunu başlatma oradan abi. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Bu yüzden oynayamıyorum. Bir dahaki videoya kalsın. Kendinize iyi bakın. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. İnternet sorunundan dolayı. Kendinize iyi bakın. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Bu yüzden yani oynayamıyorum bakın. Yoksa oynayacağım. Bakın kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.